Merhaba, ben Mimar Esma Altunbaş. Herkese merhaba. Bugünkü konumuz ev tekstilleri ve ev tekstilleri denildiğinde aklımıza ilk gelen yatak örtüleri, nevresim takımları ve kırlentler. Şimdi şu an Mobesko'da yine bir mağazamızdayız ve mağazamız bizim için çok güzel bir yatak hazırladı. Şu an mobilyalara tekrar biraz dikkat çekmek istiyorum. Çünkü mobilyalarımız hafif hareketli mobilya, tonları gri ama kullandığımız nevresim takımında daha böyle kışa ve sonbahara yakışan renkleri kullandık. Günlük hayatımızda daha çok nevresim takımlarını biz tabii genelde iki yastıkla kullanıyoruz. Ama otel konseptinde yatak dizayn etmek istiyorum diyenler bu sefer dört tane yastık kullanıyor. Ama burada arkadaşlarımız bize dört tane yastık yerine iki tane yastıkla bir örnek hazırlamışlar ve onu daha çok kırlentlerle zenginleştirmişler. Ağırlıklı olarak desenli bir nevresim takımı seçtik ve onu da tekrar desenli kırlentlerle birleştirdiğimizde nasıl bir görüntü elde ediyoruz kısmını şu an size burada gösteriyoruz. Nevresim takımında hardal rengi olduğu için kırlentlerde ve bu tarz kırlentleri de bu ara çok sık görmeye başlıyoruz. Daha çok böyle ipli bir e, kırlent şekli, peluş olarak geçmiyor. Onunla birlikte de bu şekilde dizayn ettiğimizde çok hareketli gibi görünse de bence çok güzel birbirine yakışan bir ürün oldu. Ve aynı zamanda da yine karışık bir desene, desenli bir şal attığınızda ya da battaniye kullandığınızda nasıl görünür burada size göstermek istedik. Bence o anlamda bu biraz da sizin tarzınızla alakalı. Ben çok karmaşa sevmiyorum, bana çok karışık geliyor dediğinizde en azından bu şekilde bir dekorasyonu reelde gördüğünüzde nasıl durduğunu göstermek istedik size. Umarım hoşunuza gider. Mobesko'da ev tekstilleriyle alakalı çok fazla seçenek var. Şimdi kırlentlerle alakalı birkaç örnek size göstermek istiyorum. Çünkü kırlentlerle birlikte evinizin havasını çok hızlı değiştirebilirsiniz. Şimdi arkamızda gördüğümüz koltukta bir kış konsepti var aslında. Peluş yastıklar kullanarak evinizin havasını hemen kış havasına çevirebilirsiniz. Peluş yastıklar çok fazla sizin tarzınıza hitap etmiyorsa çok hızlı bir şekilde kırlentlerle farklı bir hava yaratabilirsiniz salonunda. Onun da örneğini size bu şekilde hazırladık. Mobesko'daki seçeneklerin zenginliğini göstermek adına bir tane daha alternatif örnek sizin için hazırladık. Burada da daha ağırlıklı sonbahar tonlarını kullandık. Desenli kırlentlerle zenginleştirdik. Onun dışında dediğim gibi çok fazla böyle desen sevmiyorsanız yine kırlentlerinizi çok hızlı değiştirerek ortamın havasını da çok hızlı değiştirebilirsiniz. Hemen şöyle kısa bir örnekle göstermek istiyorum. Mesela çok modern seviyorum, bu tonları da çok seviyorum dediğinizde evinizin ortamı otomatikmen değişiyor ve bence kırlentlerle bu anlamda çok fazla dekorasyon seçenekleri çıkartabilirsiniz. O zaman Mobesko'daki ev tekstili gezimize devam edelim.
Evet, Mobesko'da gezimize devam ederken beni böyle kalbimden vuran bir nevresim takımı buldum. Bunu size hemen tanıtmak istiyorum. Adını da hemen söylemek istiyorum. Cover Me nevresim takımı ama nevresim takımından farklı olarak bu bir battaniye nevresim takımı. Hem yorgan hem battaniye kullananlar için bence inanılmaz kullanışlı bir nevresim takımı. Elimde bunu tutuyorum böyle sürekli ama neden tutuyorum? Şu şekilde bunu alıyorsunuz Mobesko'dan ve bu da çok hoşuma gitti. O yüzden bunu da göstermek istedim. Şimdi ürünü detaylı inceleyeceğiz ama renk çeşitlerini de göstermek istiyorum. Bir de pembe çeşidi var. Bu da çok hoşuma gitti. Hani vizon renklerini sevmeyenler bu renkleri de bulabilirler Mobesko'da. Şimdi ama nevresim takımı biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Neden? Çünkü çalışan kadınlar için ya da ben özellikle neden bunu çok seviyorum? Pamuklu lastik çarşafımız var. Lastikli çarşaf olması kullanım için çok çok avantaj sağlıyor. Çünkü çok hızlı bir şekilde aslında yatağı düzenleyebiliyorsunuz. Ürünün güzel olan tarafı şu. Şimdi bu tarafa çevirdiğimde ürünü, bu tarafı da pamuklu, üst tarafı da peluş. Yani hem battaniye hem nevresim takımı olması benim çok hoşuma gitti. Bir de aynı zamanda içine yorganınızı da koyabiliyorsunuz. Doğal olarak battaniye ve yorgan severler için vazgeçilmez bir nevresim takımı diye düşünüyorum. Aynı zamanda arkadaşlarımız burada onu bir battaniyeyle de hareketlendirmişler. Çünkü çok sade ve bir ürün olduğu için hani biraz hareket katmak adına bir de battaniye kısmını eklemişler. Şimdi kırlentleri de biraz böyle işte maviler var, yeşiller var, onunla hareket katmışlar. Bu kırlentle de yine farklı bir e, ayrıntıyla zenginleştirmişler diye düşünüyorum. Ama inanılmaz hoşuma giden bir nevresim takımı. Özellikle bunu size tanıtmak istedik o yüzden. Beni heyecanlandıran bir uyku seti buldum. O yüzden şimdi bununla alakalı size biraz detaylı bilgi vermek istiyorum. Neden? Çünkü çalışan bir bayan olarak böyle hemen yatağımı hemen kapatayım, düzenleyeyim ve çıkayım diye düşünürseniz sizin için çok uygun bir uyku seti. Hemen detaylarına girmek istiyorum. Şu şekilde açıyorum. Yine lastikli çarşafımız var, pamuklu. Burada iki tane volanlı yastık kılıfımız var. Onlarla birlikte hareketlendirmişler. Desenler hep birbirinin aynısı zaten, onu görüyoruz. Şimdi güzel olan tarafı şu. Yatağı hemen şu şekilde kapattığımızda bence şöyle kapatıyoruz ve aslında işiniz bitiyor. O yüzden çok hoşuma gitti çünkü bu bir yorgan. Aynı zamanda içinde yorganı var. Yani nevresim takımını değiştirmek zorunda kalmıyorsunuz. Hem yatak örtüsü olarak kullanabiliyorsunuz hem de yorgan olarak kullanabiliyorsunuz ve dokusu da hem yumuşak, biraz peluş, hem de iç tarafı pamuk. Yani uyku için, uyumak için de çok uygun. Çünkü yatak örtüleri biliyorsunuz kaldırıyoruz, katlıyoruz, tekrar düzenliyoruz. Hani çok vakti olmayan hanımlarımıza inanılmaz fayda sağlayacak bir ürün. O yüzden de şöyle detaylıca göstermek istedim. Bence çok güzel bir ürün. Ürün nevresim takımı gibi değiştirilemiyor diye endişelenmeyin. Bu ürünün de renk seçenekleri var. Onları da şimdi size göstermek istiyorum.
Tamamen sonbahar renklerinde olan bir konsept şu anki renk seçeneklerimiz. Bu şekilde belki detaylı da görebiliriz. Desenleri de bu kısımda görebilirsiniz. O yüzden iki tane daha farklı renk seçeneği var bu ürünün. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Desenli uyku setlerimizi inceledik. Renk seçeneklerini gördük. Şimdi size biraz daha sade bir uyku setinden bahsetmek istiyorum. Orada daha böyle işte desen çok istemiyorum. Benim zaten yatak odam çok hareketli, çok fazla desen var. Bu tarz bir ürünü istiyorum ama desenleri çok fazla olmasın derseniz size bu ürünü göstermek istiyorum. Şimdi bu üründe aynı diğer ürünlerde bahsettiğim gibi lastikli bir çarşafı var, pamuk ve uyku seti de bu şekilde. Yorgan yine kılıfsız, bu şekilde kullanabiliyorsunuz. İç tarafı yine pamuk, üst tarafı da yine desenli. Ama bu desen de daha böyle renkli desen değil, çizgiler, geometrik çizgilere sahip bir ürün. Yine iki tane yastık kılıfı var. Yastık kılıfları yine volanlı. O yüzden yatak örtüsü gibi de kullanabilirsiniz. Şimdi bu tarz bir ürünü hareketlendirmek için ne yapabiliriz? Mobesko'daki arkadaşlar bizim için onları da buraya da hazır etmişler. Pembe tarzı bir battaniye ile hareketlendirebilirsiniz. Bu video ile size Mobesko'daki ürün çeşitliliğiyle alakalı birkaç bilgi vermek istedik. Ev tekstilinde sadece mobilyacı olarak düşünmeyin Mobesko'yu. Ev tekstili anlamında çok zengin ve farklı ürünlere sahip. O yüzden bence ev tekstili anlamında Mobesko'ya bir uğramanızı tavsiye ederim.